Dök bakalım onları. Şimdi Rüzgar, Rüya, bugün Rüzgar'a renkleri öğretmemiz lazım artık.
Bu kule yap.
Bunu yapabiliriz.
Kule kule.
Kule mi? Ama annem renkleri öğreteceğiz. Peki tamam.
Bu ne renk?
Kule yapalım bir kere.
Mavi. Hayır, bu mor.
Mor.
Mor ya bakalım. Mor.
Bu ses ne ya?
Ne?
Bilmiyorum. Nereden geliyor?
Etrafları tıkandı.
Bayağı da dur geçti.
Bu yıldız.
Bak yine başladı. Apartmanda bir şey mi oluyor?
Testere falan mı oluyor?
Yok yok, bu apartmanda değil ya, bu bizim evde sanki bu ses.
Testere mi geldi arada?
Ne bileyim, evin içinde testere sesi var gibi. Ben biliyorum, ben biliyorum. Kesin yine baban dışarıda bir şeylerle uğraşıyor şurada. Gel bakalım apartman boşluğuna gel. Gel bakalım anneciğim. Hah, aç aç annem. Hayatım.
Yok.
Aa, hayatım. Yok burada kimse. Kapat. Ben buradadır diye düşünmüştüm ama yok kimse.
Ben elime sokmadım.
Dur dur bir dakika ya. Anneciğim o ne?
Gözüne batırırım.
Kızım birazcık büyük değil mi? E baban dışarıda değilse. Nerede? İlk sorum. Bu seslerden geliyor ikinci sorum. Gel bakalım babanı arayalım.
Sesi takip edelim.
Önce bir babanı arayalım. Baban nerede? Babam burada anneciğim, uyuyor.
Evet, testere girdi. Ben iyi ki almışım bunu.
Rüzgar, Rüya, bir şey söyleyeceğim.
Gözüne batıracağım bunu.
Babanız uyuyorsa, bu sesler bizim evden geliyorsa evde biri mi var?
Buldum ben. Evet.
Ne oluyor bu evde ya?
Ben
Ver ver, o bir işe yaramaz. Bize daha büyük bir sopa lazım şu anda. Şaka yapmıyorum. <laughs> Terlikle de olmaz. Daha büyük bir şey.
buldum.
Oklava. Oklava iyidir. Al Rüya. Oklava sende. Sıkı tut, sağlam tut. Birini görürsek ne yapacaksın? Çat yapıştır. Şimdi gel.
Bak testere girdi.
Bir dakika dur, sessiz ol. Evden garip sesler duyuyoruz.
Tamam su.
Baban uyuyor. Biz şu anda araştırmaya gidiyoruz. Tamam mı? Sessiz, sakin ve dikkatli olmalıyız. Yürü. Şimdi Rüya, biz en yakın odadan başlayalım. Tamam mı? Salon. Gel bakalım. Salonda kimse var mı? Rüzgar var. Şşt, yavaş yavaş. Biri varsa korkutmayalım. <laughs> O bizi korkut. Koltukların arkası da boş. Rüzgarın koltuğunun arkası. Tamam, burası da boş. Burada kimse yok. Çıkalım. Bir sonraki odaya. Yürü Rüya. Hadi yürü. Çıkalım şimdi. Çıkalım bakalım başka nereye bakalım. Banyo. Banyoda salondan ses geliyor. Salondan ses geliyor. Salonda bir şey var. Ha, televizyon açılmış ya. Korktum. Televizyonu kapatalım. Kumanda nerede? Peki bir şey soracağım. Bu televizyon nasıl açıldı kendi kendine?
Ya birisi bize oyun falan mı oynuyor ya?
Bilmiyorum, birisi bizimle.
Oyun oynuyorsa çıksın ortaya dövüşelim.
Şaka mı bu ya? Şaka mı yani? Hoş değil. Yürü gidelim banyoya bakalım.
O kadar yani uzun da şaka olmaz.
Rüzgar sen de gel. Hadi anneciğim, banyoya gidiyoruz. Gir bakalım banyoya, var mı bir şey, gel.
Burada herhangi bir şey görünmüyor.
Tuvalete bak.
Duşa bak. Ses gene geliyor. Rüya yürü. Rüya yürü. Rüya koş. Koş annem ya. Geliyor, ses nereden geliyor ya? Bilmiyorum gerçekten. Yürü. Oyun odasına gidelim. Oyun odasına gidelim. Yürü yürü. Rüzgar koş. Rüzgar çabuk. Çabuk anneciğim. Koş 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 koş. Nereden geliyor bu ses ya? Rüya dur, ses geliyor. Ben ses geliyor diyorum, siz neyin derdindesiniz? Evde birisi mi var acaba? Anlamadım ben. Ya da alt kattan üst kattan bizim eve mi girmeye çalışıyorlar? Ne oluyor?
Anneciğim.
Bilmiyorum. Dur sakın.
Ya üst kattan bir şeyler falan mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Evde falan mı?
En korunaklı oda neresi biliyor musun? Yan oda. Ofis. Yürüyün ofise gidelim. Rüzgar yürü ofise yürü.
Kilitleri açarsan
Kapıyı kilitleriz, mantıklı. Yürü gidelim. <laughs> Devrilmeden yürü. Hadi gelin buraya. Ofise girelim. Gir sen de. Hah. Tamam, gir içeri. Rüzgar çekil. Rüzgar içeri gir. Kapıyı da kapatalım. Ve de <gasps> ışık değişti. Işık karardı bir anda, gördünüz mü? Mavi oldu. Nasıl oldu?
Bana ne geldi? Yeşil.
Yeşil oldu. Ay be! Ya nasıl ışık nasıl değişti?
Bana ne geldi?
Ne geldi?
Bana
Ya bak, mavi mor sarı değişiyor, ışık değişiyor. Bence kesinlikle biri bize şaka yapıyor. Bu olamaz ya. Nasıl oluyor bu? Rüya ne yapıyorsun? Orada birinin olduğundan mı şüpheleniyorsun? Kapattın. Rüzgar çok mantıklıydı. Işığı kapattık. Renk değiştirme sorunundan kurtulduk. Ben buradan hayatta çıkmam bu saatten sonra. Açtın mı oğlum ışığı? Hah iyi tamam. Değişmiyor şimdi.
Mavi.
Mavi falan yok. Tek renk beyaz ışık candır. Korkarım ben ya. Oturalım şimdi. Burada bekleyelim.
Gidiyor.
Şimdi o ses ne?
Piyano.
Piyano çalıyor Rüya. Rüya.
Bu sefer yakaladık seni.
Bu sefer yakaladık seni. Yürü anneciğim. Sıkı tut şeyi. Aa! Rüya dur, sakin ol. Sakin ol, masayı kırmanın anlamı yok. Babanmış bunların hepsini yapan. Burada olan babanmış. Piyanoyu çalan babanmış. Rüya baban şaka yapmış bize ya. Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Ben de bir tırsmadım desem yalan olur. Peki bir şey söyleyeceğim.
Ben
Şimdi bunları yapan, ışığı değiştiren, piyanoyu çalan babansa yataktaki kim?
kim?
Yürü, yürü yatağa bakalım. Yürü Rüya. Rüzgar sen de yürü yatağa. Koş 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 koş. Yatakta kim var? Rüya koş. Koş, yatakta birisi var. Yataktaki kim? Kim yatakta? Hazır mısın Rüya? Kapıyı açıyorum. 1, 2, 3. Dur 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 dur. Yavaş. Dur yavaş yavaş. 1, 2. Yorgan var burada. Baban gerçekten çok fena ama çok fena şakaladı. Bunun karşılığını ona verecek miyiz? Kesinlikle. Ödümüz patladı. Birisi var sandık ya. Neyse. Yatağın içinde yorgan varmış Rüzgar.
Biz de onu yapalım mı?
Biz de ona yapalım. Arkadaşlar biz ona ne yapalım? Yorumlarda yazın. Sen söyle bakalım. Herkes yorumlara yazsın.
Biz de onu aynısını yapalım.
En son hangisine karar verirsek onu yapalım.
Aa, kim geldi acaba? Dur bakayım. Geldim geldim. Buyurun. Aa, bilgisayar gelmiş. Teşekkürler. Ay, Rüya'ya gideyim haber vereyim. Bilgisayarımız tamir olmuş. Rüya.
Yeah!
Rüya. Bilgisayarımız tamir olmuş.
Benim bilgisayarım.
Evet, hani Rüzgar'ın şey yaptığı vardı ya, kırdığı tuşlarını çıkarttı. İşte o. Şuraya getirsene anneciğim, aç da. Gel oturalım oraya, aç bakalım bilgisayarın çalışıyor mu, hem kontrol edelim gel. Ha, sen buraya otur, ben de şöyle oturayım. Ben açayım mı? Hops. Hop. Sevindin mi anneciğim geldiği için? Hadi bakalım aç sen. Hadi bakalım. Çıkartalım bilgisayarımızı. Ya bir şey itiraf edeyim mi Rüya? Ben de çok sevindim. Dur sen onu kaldır anneciğim, ben şu çantayı alayım. Koy şimdi bilgisayarı. Ya çok mutlu oldum. Oo, yeni gibi olmuş anneciğim. Yeni tuş takımı yapmışlar bilgisayarımıza. Aç bakalım açılıyor mu? Şu tuşa basacaksın. Bas bakalım. Başlasın. Peki bir şey söyleyeceğim. Ne oynayacaksın şimdi öncelikli olarak?
Hemen Roblox'a giriyorum. Roblox.
Roblox. Anneciğim şimdi Roblox oynuyorsun ya sen Efe'yle. Senin karakterin peki bir ismi var mı?
Rüya Diyarı.
Rüya Diyarı. Peki Efe'nin karakteri?
Rüya Diyarı. Rüya Diyarı.
Diyarı ile. Aa, bir şey söyleyeceğim. Peki geçen sen taç mı ne bir şey almışsın değil mi? O oyunun adı neydi?
Hangisi?
Şimdi Roblox'taki karakterin geçen böyle taç kazandığı şeyi ben çok iyi hatırlıyorum. Söyledin o gün bana ya.
Ha evet. Evet, bugün de o.
Hatırla. Ha bugün.
Kaç kazanmıştım? Birinci olmuştum.
Aynen. Neydi birinci olduk? Oyunun adını hatırlıyor musun?
Bir tane kovan kuruyor.
Kova, arılı falan bir şey yani, anladım. Peki bir şey söyleyeceğim.
Arıları arı arıyor.
Bugün onu oynadın. Arılar falan vardı. Birinci oldun ama bir şey söyleyeceğim. Bu da şimdi yeni gelen bilgisayar olduğu için, senin bilgisayarın olduğu için diyorum ki Efe'yi de arasak da acaba bir yarım saat Roblox mu oynasanız Efe'yle ikiniz?
Gerçekten mi?
Evet! <gasps> Rüya. Rüya suyu döktün bilgisayara. Bu tamir de olmaz artık. Nasıl Roblox oynayacaksın? Geçti artık anneciğim. Ya bir bardak su vardı bunun içinde. Anneciğim. Ne yapacağız? Gitti bilgisayar. Gitti. Canım bilgisayar gitti. Her yer su. Her yeri su. Rüya inanamıyorum.
Gerçekten yanlışlıkla oldu.
Biliyorum ama yapacak da bir şey yok. Bilgisayar gitti. Baban izin verir mi acaba onun bilgisayarıyla oynamana? Bugün zaten iptal gitti bilgisayar. Tamirci gitmiş midir acaba? Aşağıda mıdır? Bir daha arasak. Ne diyorsun?
Bence gitmiştir.
Gitmiş midir? Yapacak bir şey yok Rüya. Kurulayacağız bunu.
Nasıl kurulayacağız biliyor musun? Koş bir tane şey getir anneciğim. Temizlik bezlerinden getireceğiz. Üstüne koyacağız. Sonra saç kurutma makinesiyle U yapacağız. Her yolu deneyeceğiz, tamam mı? Koş bilgisayar. Arkadaşlar sizce bu bilgisayar çalışır mı yoksa gitti mi artık? Bu arada sizin daha önce bilgisayarınıza hiç su döküldü mü? Ya da elektronik bir eşyanıza su döküldüyse ne yaptınız? Biz ne yapabiliriz? Yorumlarda bize yazın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.